Kuşadası Davutlar'dan selamlar dostlar. Davutlar merkezdeyiz. Lisenin tam karşısında 160 metrekare 3 artı 1 dairemizin çekimlerini yapmaktayım. Ben Erdinç Erdoğan, Erdoğan Emlak'tan selamlar. Mutfağımız kapalı mutfak. Böyle geniş bir antremiz var. Muhteşem bir dizayn. Salonumuz yaklaşık 35 metrekare bir salon. İstenirse eşyalı da verilebilir. Bu dairemiz 4 katlı bir apartmanın 4. katıdır. Lokasyon olarak araba ihtiyacı duymadan tüm işlerinizi halledebileceğiniz bir lokasyondur. Çok merkezi bir konumdadır. Tek eksi yönü binamızda asansör yoktur. Oldukça geniş merdivenleri vardır. Ama asansörümüz yoktur arkadaşlar. Arka balkonumuz vardır bir çamaşır asmak için. Çift banyomuz vardır. Bir diğer yatak odamız. 3 oda, bir salon, ayrı mutfak, bir kiler, 2 banyo. Hemen ana kapıdan girdiğimizde burada kilerimiz var. Her evin ihtiyacı. Burada bir banyomuz var. Misafirin daha çok kullanabileceği gibi düşünüyorum. Burada bir portmanto vestiyerimiz var. Burada da ana banyomuz var. Oldukça şık ve büyük. Bu güzel dairemiz yeni sahibini bekliyor arkadaşlar. Dairemiz satılıktır. 3 oda 1 salon, 160 metrekarelik bir dairedir. Emsaline az rastlanabilecek bir dairedir arkadaşlar. Hoşça kalın.